Frankfurt Information Mike.
4861, wind 0907, clear takeoff 07 right.
712, turn right heading 060 degrees, report localizer established 9.
Right at 060 degrees, 2000 German 712.
Tekrardan herkese Uçuşum Var kanalından merhabalar. Arkadaşlar, uçağımızı bıraktığımız yerde aynı park yerinde buradan sonrasında devam edeceğiz. Bugün ne yapacağız? Sizinle birlikte briefinglerimizi vereceğiz. Ondan sonra taksi yapacağız. Taksiden sonra engine run-up testlerimizi yapacağız. Daha sonra da runway'e çıkarak bir kalkış gerçekleştireceğiz. Elimizden geldiğince simülatörümüze el verdiği ölçüde. Önceki videoların devam videosu olmuş olacak. Bir sonraki videolarda da işte take off yapıp traffic circuit atıp ondan sonraki geri kalan sizi first solo'ya kadar yapmanız gerekenleri burada halledeceğiz. Burada konuşacağız. Dolayısıyla first solo'ya kadar yapmanız gerekenleri, first solo'da ilk yalnız uçuşta neler yapacağınızı, nasıl yapacağınızı burada sizlere kendi bildiğim kadar göstermiş olacağım. Şimdi arkadaşlar, ben en son bıraktığımız yerde uçağımızı bıraktığımız gibi çalıştırdım. Yani yeniden açtığımız için. Şurada açıkçası işte navigation frekansları ayarlamamız gerekiyor airport'a göre. Ondan sonra burada bizim navigation frekanslarımız burada, communication frekanslarımız burada. Bunları airport'a göre ayarlayacağız artık chartlardan bakarak. Ben şimdi bu havaalanı için ayarlamıyorum. Bunlara ihtiyacımız yok. Sizinle birlikte burada gerekli checklistleri yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi mesela bakalım sıradaki checklistimiz neymiş? Bu şekilde açmayalım bunu. Evet. Şimdi sırada işte after engine'i yapmıştık sizinle. Taxi checklistimiz olacak. Ancak taxi checklistten önce ne yapacağız? Taxi clearance almamız gerekiyor. Dolayısıyla şuradan mesela bunu da buraya taşıyalım. Şimdi burada ground'dan isteyeceğiz. Evet, ATC'yi açtık. Şimdi mesela remain in pattern için herhangi bir CTR'dan çıkış yapmayacağımız için taxi clearance isteyelim.
Ground Cessna Tango Charlie Kilo Papa Tango request taxi for takeoff touch and go.
Cessna Tango Charlie Kilo Papa Tango taxi to and hold short of runway 31 using taxiway. Contact tower on 121.325 when ready.
Şimdi bizim taxi clearance'ımız geldi. Bir acknowledge verelim şuradan.
Taxi to and hold short runway 31 using taxiway Cessna Kilo Papa Tango.
Evet, bize runway 31 için hold short'a kadar clearance verdi ama biz bunu uygulamayacağız. Çünkü gerçekte böyle ilerlemiyor. Stand Zero'ya gidip bekleme alanına gidip orada engine run-up testlerimizi gerçekleştireceğiz. Daha sonra da kalkışımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi taxi clearance aldık. Taksiye çıkmadan önce bir briefingimizi verelim isterseniz. İşte nedir? Mesela ne diyebiliriz? İşte today we have VFR flight on Lleida Airport. Elevation is 1152. We rotate 55, VX 62, V rate 74 and V glide 68. We will rotate from runway 31 and we will rotate with 55.
Then we will climb with 74 till 500, then turn to traffic circuit direction and we will continue to climb till 2200, which is 1000 AGL traffic circuit altitude with 74. Ne diyebiliriz burada başka? Communication frekansları sayabiliriz. İşte navigation frekansları sayabiliriz. Bunların ayarlandığını söyleyebiliriz. Herhangi bir problem olmadığını söyleyebiliriz. Normal takeoff yapacağımızı ya da işte crosswind takeoff mu yapacağız? Short field takeoff mu yapacağız? Bunları söyleyebiliriz. Hangi flaplerle kalkacağımızı söyleyebiliriz. Genelde takeoff flap 10'dur. Ancak flapless'ta kalkabilirsiniz. Dolayısıyla bunları söyledik. İşte taksiye hazır olduğumuzu söyleyeceğiz. Tamam, clearance'ımızı aldık zaten taksi için. Mesela burada neler varmış? Taxi light on as required diyor da taxi light'ı açacağız. Taxi light'ımız neredeydi? Burada. Taxi light'ı açtım. Landing light şu an için gerek yok. Bunu piste çıkarken açacağız. Strobe and navigation light. Bunları yine navigation light'ımız zaten açık. Strobe light'ı piste çıkarken açacağız. Parking brake release yapacağız. Brake test yapıp rudder'ları da zaten giderken test etmiş olacağız. Şimdilik bunu kapatalım. Run up'a geçelim. Şöyle, çünkü run up testlerimizi yapacağız ileride. Şöyle normal kullandığımız pozisyona bir gelelim. Evet, gerekli checklistlerimizi yaptık. Ne dedik? İşte left clear, ahead clear, right clear. Bu adamın tabi orada olmaması gerekiyor ama onu oyunda kaldıramıyoruz. O yüzden buradan geriye dönerek taksiye başlayacağım. Parking brake release. Biraz güç veriyorum ilerlemek için. Parking brake'imiz, evet, release. Ancak yeterince güç vermediğimiz için ilerleyemedik. Şöyle hızlı dönüşler için hem rudder'a hem de sağ frene, differential frene aynı anda basıyorum ki uçak hızlı bir şekilde dönebilsin. Kalktım. Şöyle biraz ilerlerken iki freni aynı anda basıp I check my brakes, you have control deyip kontrolü yanımızdaki hocaya bırakıyoruz. O da I have control deyip işte biraz daha alıyor. Tekrar güç vererek ilerleyip frene basıyor. Frenlerini kontrol ediyor. I check my brakes, you have control diyor. I have control deyip ilerlemeye başlıyoruz. Ondan sonra left clear, ahead clear, right clear deyip sola doğru dönüşüm yapıyorum. Sola doğru dönüşü yaparken burada işte compass turning and decreasing, ball opposite, heading turning and decreasing, attitude indicator stable. Ondan sonra en az işte 1000 RPM'le falan burada önümüzdeki sarı çizgiyi takip ederek taksimizi yapmamız gerekiyor. Tabi oyunda bu şekilde bizi direction gösteren oklar kullanılmış. Gerçek hayatta bunları bizim biliyor olmamız lazım. Haritalardan bakmış olmamız lazım ki taksi yolunu da biliyor bir şekilde ilerleyebilelim. Şimdi mesela Instrument check'imizi sola dönerken yaptık. Bir de sağa dönerken yapmamız lazım. Bu da bu arada dönüşleri mümkün olduğunca rudder'la yapmaya çalışıyorum. Çünkü frene bastığımda frenlerin ısınmasını istemiyoruz. İleride rejected takeoff yapmak istersek frenlerimiz bize lazım olacak. Dolayısıyla onları mümkün olduğunca soğuk tutmaya çalışıyoruz. Sağa dönerken left clear, ahead clear, right clear, turning right and yeniden compass turning and increasing, ball opposite, heading turning increasing, attitude stable, instrument check completed. Instrument check'imizi yaptık. Daha sonra bizim şurada Stand Zero'da bir test alanımız var, bekleme alanımız var. Oraya gideceğiz. Normalde clearance'ımız hold short'a kadar ama şu anda clearance'ı boş veriyoruz. Gerçek hayattaki gibi ilerliyoruz. Şurada bir ok olması lazım. Simülatörde var mıydı hatırlamıyorum. Sanırım burada yok. Şöyle dönelim. Right clear diyerek döndük. Evet, buradaki oklar gerçekçi. Şimdi bizim rüzgar yok bugün. Rüzgar olmadığı için runway'imiz de 31 olduğu için runway direction'da duruyorum. Durdum. Parking brake set. Taxi lights off. Ondan sonra geldim. Bakın zaten 313 bizim runway'imizin hizası. Hemen hemen runway direction'dayız. Buraya geldikten sonra engine run-up testlerimi yapmaya başlayacağım. Engine run-up testlerini de buradan bakarak yapalım. Buradaki liste çok bizim gerçek hayatta yaptığımızda aynı değil. Burada daha fazla şey var ama asıl önemli olanları yapmaya devam edelim. Şimdi mesela burada ne var? Parking brake set zaten set ettik. Pilot and passenger seat seat belt secure. Bunu da geçtik. Doors closed and locked. Bunları daha önce yapmış olmamız lazım. Flight controls. Şöyle gelip işte flight controls'ları sağa sola, ondan sonra rudder'ı çekip kontrol ediyoruz gözle bakarak. Flight Instruments PFD check. Bunlar daha önceki checklerde var normalde. Altimeter, barometer aldığımızı yine kontrol edebiliriz. Standby altimeter burada. Standby altimeter'ın doğru ayarlandığını kontrol edeceğiz. Altitude select. Mesela bizim şu an 0. Bunu traffic circuit altitude'da ayarlayabiliriz. 2200 buradaki havalanı için. Yani 1000 AGL, 1000 feet üstünde havaalanının. Flight Controls bu autopilot için. Autopilot check'ini de daha önce yapmış olmamız gerekiyor. Autopilot trim'ini kontrol etmiş olmamız gerekiyor. Flight Director çıkıyor. Autopilot açtığımızda Flight Director'ı kapatıyoruz. Daha sonrasında Engine Run-Up testlerimize burada başlayabiliriz. Ne diyor? 1800 RPM. Şimdi 1800 RPM'e frenlere de basarak, şimdi oyunda gitmiyor ama gerçekte işte fren tam oturmamış olabilir yerine, da işte parking brake kaçabilir, bir şey olabilir diye burada iki ayağımızla frenlere basarak motorun gücünü arttırıyoruz.
Evet, RPM'in arttığını görüyorsunuz. Şurada 1780 oldu. 1800 civarında bunu tutuyoruz. Ondan sonrasında ne diyor? Magnetosları check edelim diyor. Magnetos'u nasıl check ediyoruz? Şurada RPM'e bakarak şurası bizim magnetosumuz. Şimdi burada left, right ve both olarak magnetolarımız belirtilmiş. Şimdi şöyle gelelim. Aynı zamanda RPM'i de görerek biraz daha yaklaşsak. Mesela ATC'yi şöyle bir ufaktan kapatalım. Şimdilik bizi engelliyor. 1820 RPM'de bize söylendiği gibi ne yapıyoruz? Left magneto'ya geçiyorum. Burada RPM'e bakıyorum. 1690, 1680, yaklaşık 130, 140 kadar düştü. Maksimum 150 düşmesi gerekiyor. Tam da limitte. Ondan sonra ne yapıyorum? Both'a alıyorum. Tekrardan yükseldiğini görmem gerekiyor. 1810 oldu. 1820. Daha sonrasında bu defa right magneto'ya geçiyorum. Bu da 1690, 1680, yine hemen hemen limitlere yakın bir şekilde durdu. İkisi arasındaki fark da maksimum 50 olması lazım. Diğeri de zaten bu seviyedeydi. Dolayısıyla maksimum 50'de durmuş oldu. Tekrardan both'a alıyorum. RPM'in stabilize olduğunu görüyorum. Magnetos both. Vacuum gauge, vacuum kontrol ettim in green. Engine indicators, hepsini kontrol ettim gözümle green. Herhangi bir çarpı işareti, herhangi bir malfunction, yani arıza olduğuna dair bir gösterge yok. Ondan sonra ammeters and voltmeters. Burada bakıyorum discharge charge ediyor mu? İşte discharge durumu var mı yok mu? Bizim elektrik sistemimizin düzgün çalıştığını gösteriyor. Annunciator, burada bize çıkan uyarılar. Annunciator'da bir problemimiz yok. Uçağımızın çalışmayan herhangi bir sistemi, arıza veren sistemine dair herhangi bir uyarı olmadığını görüyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Engine idle. Idle'a çekiyorum. Throttle buydu biliyorsunuz. Bunu geriye çektiğimde idle oluyor. Idle'a çektim. Bakıyorum 670. 1000'den aşağıda olması lazım. 600-650 diyor ama genelde bizim checklistlerimizde 1000 RPM'in altında olması gerekiyor. Bunu tekrardan işte 1000, 1100'e kadar getiriyorum ki hem motor düzgün bir şekilde çalışsın hem sistemlere düzgün bir şekilde güç gitsin. Vakum arızası almayalım. Düzgün bir şekilde motorumuzu rölantide tutabilelim. Şimdi mesela bunu 1100'e kadar, 1100'e getireyim ben. Genelde bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra burayı hallettik. Ne yapıyoruz? Before takeoff checklistimizi yapmamız lazım. Before takeoff checklist normalde hafızadan yaptığınız, yani buradan okumadığınız bir checklisttir. Ne diyor burada? Şimdi bunlar normalde bizim günlük kullandığımız checklist yok. Communication frequency. Ancak bir daha kontrol edebilirsin. Communication frequency check ettik. Navigation frequency check ettik. FMS, GPS flight plan, bu IFR için gerekli daha çok. Diyelim ki girdik. Ya da not required diyebiliriz. XPDR squawk'ımız girdik.
CDI soft key ihtiyacımız yok bugün için. Girdiğimizi varsayıyorum. Cabin power 12 volt şuradaydı. Cabin power 12 volt inişte ve kalkışta kapalı olması lazım. Kapattık. Flap'leri ne yapacağız? 10'a alacağız. Flap'leri 10'a alalım. Flap'ler neredeydi? Şuradaydı biliyorsunuz. Şu 10'a geldi. Şuradan şöyle gözle de flap'lerin 10'a geldiğini kontrol ediyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Cabin windows closed and locked. Parking brake release diyeceğiz ama şu anda parking brake release diyemiyorum. Neden? Taksiye kalkmadan önce işte burada normalde ready for takeoff deyip bana yeni taxi clearance vermesi gerekiyor ATC'nin. Ancak bizim zaten taxi clearance'ımız hold short'a kadar olduğu için şimdi buna ihtiyacımız yok. Hold short'a kadar olan kısmını buradan gerçekleştireceğiz. Daha sonrasında takeoff için clearance alırız. Şöyle bir tık daha yaklaşalım. Yani gerçek görüntü gibi olsun. Evet. Parking brake release, taxi light on. Diyelim ki bize hold short'a kadar tekrar kulenin izin verdiğini söyleyeyim. Burada tabi fren ve rudder'la tekrar döndüm. Dönünce freni bıraktım. Biraz hızlıyız. Yavaşlamam gerekiyor. İşte left clear, right clear, ahead clear. Şurada hemen biraz hızlı döndük. Taxi line'ını koruyarak bizim işte ne clearance'ımız nereye kadardı? Hold short'a kadardı. Hold short'a kadar geldik. Ondan sonra şuradan ATC'den açalım. Mesela request takeoff clearance diyor. Bakalım isteyelim, buradan ne diyecek.
Tower Cessna Tango Charlie Kilo Papa Tango ready at runway 31 touch and go.
Cessna Tango Charlie Kilo Papa Tango altimeter 29er.9er, 2 wind 271 at tree. Left touch and go approved. Cleared for takeoff runway 31.
Tamamen clearance'ımızı verdi. Normalde bize diyor ki line up runway 31 backtrack approach. Çünkü geriye doğru gidiyoruz.
Cessna Kilo Papa Tango acknowledge last transmission.
Evet, acknowledge etmeyi unuttuk. Acknowledge edelim.
Cleared for takeoff runway 31 Cessna Kilo Papa Tango.
Şimdi burada runway işaretlerimiz var mı? Bakalım. Evet, bu havaalanına koymamışlar. Normalde şurada solda ve sağda bizim runway işte sol için 31, sağ için 13, sol için 31, sağ için 13 gösteren işaretlerimiz olması gerekiyor. Ancak solun 31 olduğunu biliyorum ben. Dolayısıyla buradan 31'e gidip oradan kalkışımızı yapalım.
Şöyle biraz yakından alayım. Bak, burada ne yapıyoruz? İşte approach sector, mesela approach sector clear, runway clear. Ondan sonra burada işte taxi lights off, bu navigation lights, taxi lights zaten açmamışız. Landing lights on, strobe lights on diyerek ilerliyoruz. Sarı çizgiden ilerleyeceğiz tabi. Geldik. Geriye doğru ilerlediğimiz için bu backtrack oluyor. Şöyle. O tam ortadan göstermediğim için uçak yamuk gibi görünüyor ama aslında değil. Şöyle. Zaten runway 2,5 kilometre olduğu için genelde sona kadar gitmiyoruz biz. Şöyle buradan yavaşlayarak soldan dönüşümüzü yapıyoruz. Evet. Stand Zero'da bir de emergency briefingimizi yapmamız gerekiyordu ama onu bir sonraki videoda tekrar yapabiliriz. Emergency briefingimizde işte herhangi bir soruna karşılaşırsak ne yapacağımız konusunda. Şöyle runway align olduğumuzu varsayalım. Bunu zaten öylesine bir fikriniz olsun diye yapıyorum. Ne yaptık? Normalde burada ne yapıyoruz? İşte runway 31, 31, 31 deyip kompaslarımızı da kontrol ediyoruz. Ondan sonra hocamıza işte ready diyoruz. Ne yapacaktık arkadaşlar? İşte kalkarken önce burada ready diyeceğiz. Ondan sonra engine parameters green, RPM check, speeds alive. Speeds'leri kontrol edeceğiz. İkisini birden aşağıdakiyle birlikte. Şimdi burada açmıyorum çünkü görüşümü kısıtlayacak. 40, 40'a gelince 40 diye uyarımızı vereceğiz. 55'te rotate yapacağız. Daha sonra da 74'e kadar 74'te tırmanmaya çalışacağız. 300 feet'te landing lights ve flaplerimizi kapatıp o şekilde tırmanmaya başlayacağız. 500 feet'e geldiğimizde de traffic circuit yönünde dönüşümüzü gerçekleştirmemiz gerekiyor. Burada ne kadarını yaparız bilmiyorum ama şu şekilde. Evet. Kalkışımızı yapmaya başladım. Kalkışı gerçekleştiriyorum. Ready dedim. Hocam ready dedi. Communication'a gerek yok. Çünkü clearance'ımız var. Evet. Take off power set. Rudder'la genelde right rudder basmam gerekiyor. Tek motor çünkü beni sola doğru atıyor. RPM check. Engine parameters green. Speeds alive. Evet, simülatörde biraz tutmak zor oluyor. 40 55 dedik. Biraz çektim.
Runway'i kaybetmeden 74'e kadar geldim. Burnu biraz ezerek tırmanmaya başladım. 74'ü korumaya çalışıyorum. Ancak kontroller çok gerçek uçaktaki kadar tabii ki gerçekçi değil. Evet. Hızım azalınca aşağıya doğru burnu eğip hızı artırıyorum. Hızım artınca yukarı doğru kaldırıp hızı düşürüyorum. 1500'e geldik. İşte 300 speed check, flaps up, landing lights off, after takeoff checklist completed. 500 left clear, ahead clear, right clear, turning left. Şöyle maksimum 20 dereceyle 90 derecelik trafik circuit yapıyoruz çünkü. Bakın 74'te hızı tutuyorum mümkün olduğunca 20 dereceyi geçmeden. Evet, dönüşümüzü daha tamamlamadık. 20 dereceyi geçmeyelim. 2200'e tırmanacağız. Bunu bu şekilde gerçekleştirerek dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında da trafik circuit'ımızı yapacağız. Bir sonraki uçuşlarda işte trafik circuit gerçekleştireceğiz. Gerekli uçuşları gerçekleştireceğiz. Ve gereken manevraları yapmaya çalışacağız. Şöyle uçağımızı düzeltelim. Tabii ki böyle bir manevra normalde yok. İşte 90'la falan tırmanmaya başladık. 2200'de normalde level up olmamız lazım. Ancak bunları bir sonraki videolarda gerçekleştireceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Devam videolarını kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.